Yoksullara dağıtılan kömürlerle ilgili yolsuzluk dosyası Ankara Adliyesi'nde kayboldu. 1 milyar dolarlık yolsuzluğun tespit edildiği raporu Hazine Müsteşarlığı hazırlamıştı. Dosyanın adliye koridorlarında kaybolmasını MHP Kocaeli Milletvekili Lütfü Türkkan meclis gündemine taşıdı.
AKP'nin kömür yardımları ile ilgili Hazine Müsteşarlığı'nın hazırladığı yolsuzluk raporu Ankara Adliyesi'nde kayboldu. MHP Kocaeli Milletvekili Lütfü Türkkan, olayla ilgili Adalet Bakanı Sadullah Ergin'e yazılı soru önergesi verdi.
Borsası ve altın borsasında
Dosya Ankara Adliyesi'nde sır mı oldu diye sordu. Türkkan'ın gündeme getirdiği sır dosyada çok ciddi iddialar var.
86 dönüm bir arazi. Bu devletin arazisi ise
Kayıp rapor 2003-2008 arasındaki yoksullara yapılan kömür dağıtımı ile ilgili. Rapora göre kömür dağıtımını yapan Türkiye Kömür İşletmeleri 1,5 milyar lira zarara uğratıldı. 72 sayfalık raporu Hazine Müsteşarlığı Başkontrolörü hazırladı. Yolsuzluk iddiaları ise başta Geliş ve Çeliker olmak üzere 5 firmanın üzerinde yoğunlaştı. Ancak dosyaya şu anda ulaşmak mümkün değil. Zira dosya kapalı koda alındı. Yani kömür yolsuzluğuna devlet sırrı muamelesi yapıldı. Dosyanın son durumuyla ilgili net bir cevap yok. Adalet Bakanı Sadullah Ergin, yolsuzluk dosyasının akıbetiyle ilgili henüz bir açıklama yapmadı. 1,5 milyarlık kömür yolsuzluğu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne de götürülebilir. MHP'li Türkkan'a göre bu durumda Türkiye yüklü tazminatlar ödemek zorunda kalacak.
86 dönüm bir arazi. Bu devletin arazisi ise hazineye de.